Merhabalar millet, kanalımıza hoş geldiniz. Ne oldu? Niye utanarak söyledim birazcık öyle? <laughs> Hadi sen odamızı tanıt Ege. Bu sefer tanıtımı sen yap.
Bak önce böyle şeyler yapmışlar, sonra böyle yapmışlar, böyle şey yapmışlar, bir de böyle makine yapmışlar, bir de böyle kumanda yapmışlar, bir de böyle yazı yapmışlar.
Çandarlı Resort Otel'deyiz. Çandarlı'da. Bir de böyle şey yapmışlar, makine yapmışlar. Bir de böyle kumanda yapmışlar. Bir de böyle yazı yapmışlar. Oda beklentinden büyük bu arada.
Bir de burada kabloları takmak için ışık açmayı, ışığımızı açalım.
Evet. Bak dolabımızı gösteriyorum. İçinde iki tane su koymuşlar. Çandarlı Resort Otel'deyiz arkadaşlar. Çandarlı merkezde. Çandarlı'ya geldik önce. Otel tatilimiz öncesinde burada bir durak yapalım, dinleyelim dedik Merve'ye, değil mi Merve'cim?
Hı hı.
Gelir misiniz?
Oo, yeni yapmışlar bu oteli, o yüzden içerisi de güzel.
Gelir misiniz? Gelir misiniz?
Geliriz, geliriz.
Size bir şey göstereceğim de.
Yalnız dolabımız açık ha.
Bak bir de böyle
Enteresan.
Ne güzel.
şuradan ışık geliyormuş arkadaşlar.
Aa evet bak oradan ışık geliyor, güzel yapmışlar.
Böyle böyle
Gel bir de balkonumuzu çekeyim ben. Göstereyim.
sonra balkon ben göstereceğim.
Sonra balkonumuz var. Gel sen göster, gel. Gel. Gel sen göstereceksin balkonu, gel. Ya balkonumuz da böyle. Gel gel böyle şu tarafa şey yapalım.
Balkonumuz böyle. Bu var burada. Bu da var burada.
Evet. Bir de şu da var burada.
Bu da var. Bu da var.
Balkonumuz da büyük ha. Ege. Ege balkonumuz büyük.
Bir de arabamız bakın şurada.
Heh. Baktım arabamız nerede?
Arabamız bak şurada.
Evet şurada, arabamız da orada. Tam gözümüzün önüne koyduk arabayı.
Görüyorum.
İyi. İyi oldu. Deniz de şurada. Hemen şurada.
Hani nerede?
Hemen şurada. Deniz hemen şurada.
O gezeceğiz mi biz?
Yüzeceğiz orada, yüzeceğiz ama havuzumuzda da bir görelim bakalım, yüzelim. Şurada. Akşam da gezeceğiz buraları. Hadi bakalım gel. Şöyle. Ege bebek. Şurada oynuyor. <laughs> Denize gidiyoruz bakalım. Deniz nasılmış? Ne diyorsun Merve ilk izlenim olarak?
Daha bir şey yapmadık ki, oteli gördük sadece. Bir gezelim önce de.
Hani otelin için yani en azından. Ege bebek. Ege bebek mutlu. Çünkü Ege bebek denize gidiyor. <laughs> Evet deniz güzel gözüküyor bakalım.
Deniz güzel gözüküyor.
Şöyle bir sokak var şurada.
Herhalde.
Millet gidiyor yavaştan diyorsun öyle mi?
Bak evet, buralar falan boşalmış.
Evet.
Burada da büyük ihtimalle bazı yerler.
Ama ben orada oynayacaktım, suda oynayacaktım.
Aa, gidelim bak, şurada gölge yerler var.
Evet evet gölge yerler var takılabileceğimiz. Şemsiyemiz olmasa bari gölge takılacağımız yerler var en azından.
Bak şuralar gölge.
Evet.
Deniz çok güzel gözüküyor. Hiç dalga yok.
Ama sonra buna gidersen.
Evet.
Hayır, bir şey olmaz.
Öyle rüzgar da yok.
Evet.
Ama baba kumda oynayacak.
Tamam.
Sezonun ilk denizinden açıyorum. Hadi bakalım. Oo, acık soğuk. Aa, Çandarlı Kalesi. Otelimiz hemen şuradaydı. Su güzel. Şöyle gölge yolun kenarına oturduk Merve. Dediğim gibi cumartesi göre aşırı kalabalık değil ha.
Hadi.
Gayet iyi.
Aynen. Efendim Egehan.
Su hafif soğuk. Yani buz gibi değil. Böyle çok soğuk değil. Çok sıcak değil. Böyle orta şekerli gibi. Bence girince alışılacak. Daha şimdi bana öyle geliyor.
Bence de. Sen çok sıcaksın ya şu an, o yüzden.
Güzel. Su temiz, güzel. Suyun dibi görünüyor. Çok iyi, beğendim.
Gir bakalım nasıl.
Çandarlı Halk plajındayız Merve şu anda. Evet.
Gir bakalım.
Giriyorum bakalım. Gelecek misin denize?
Bu bir şey var. Bu ben suyu karşıya gidiyorum. Orada bir şey var, bir şey görüyorum.
Kenardan kenardan gel.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Gerçekten çok iyi su. Sadece şöyle bir durum var. İleride kum, yerler böyle batak gibi, böyle çamur gibi. Yani hissiyatı öyle. Taş yok. Şuralar kum. Ama ileride yer yer böyle sanki böyle balçık gibi şey tabanı.
Anladım.
Ama yana batan bir şey yok. Ama o sebebi ama yok. Ama su güzel. Sadece hafif biraz Kristal Park gibi değil mi? Hafif bulanıkımsı.
Belki öğleden sonra olduğu içindir.
Belki. Ama güzel. Güzel, bayağı güzel. Beğendim. Çok hafif bir rüzgar var. Rahatsız etmeyecek bir seviyede. Çok çok az ama.
Dalga yok.
Kalabalık da yok.
Egehan. Wow, kendisi yüzüyor. Hadi yüz de ben seni çekeyim. Yüz. O kolluklar seni tutuyor. Yüz. Yüzsene.
Arkadaşlar geziyoruz burada. Şimdi arabamıza bineceğiz birazdan. Şimdi buradan gideceğiz birazdan.
Tamam.
Çandarlı Pizza House muydu mekanın adı? Okey. Çandarlı Pizza House'a gidiyoruz. Evet, o tarafa sağdan. Şu otelimizin sokağı. Poyraz ünlü mamulleri. Orada dondurma varmış. Şu köşe. Mekan. Burası çarşı galiba. Aa, geldik pizzacıya işte. Hadi bakalım. Pizza House'da pizzamız ve makarnamız. Tavuklu makarna değil mi?
Evet, tavuklu mantarlı.
Bana diyorsa bunu evde yapıyorsun, bunu evde yapamıyoruz. <laughs>
Hayır ama bu her zaman yaptığım şeydi. Bunu her zaman yani sucuklu yapıyoruz.
Abi bunu nereden yapıyorsun? Abartma.
Hayır, ben değişik pizza yiyorum.
E burada değişik makarna var.
Değişik makarna, evet.
Nasıl değişik makarna ben de
<laughs> Ben bayağıdır yemiyorum ama. Ben sana nasıl yaptım daha geçen.
Ben de bayağıdır yemiyorum. İtalya'dan bir pizza yemiyorum.
Tavada pizza yapıyorum ya aynı bu şekilde.
Yapıyorsun evet. Şurası da ünlü mamuller olarak şeymiş, iyi bir yermiş.
Evet, şeyde gördüm, içine böyle şey sandviç şeyin poğaçanın içerisine herhalde sandviç yapıyorlar değil mi?
İnternetten baktım. Evet, bir şeyler bir şeyler var. Evet, güzel bir şeyler var orada. Özel. Her şeyimiz Çandarlı bugün abi. Çandarlı Resort'ta kalıyoruz. Çandarlı Pizza House'tan pizza yedik. Şimdi Çandarlı dondurmacısına dondurma yiyeceğiz abi.
Ama bizim gideceğimiz dondurma orası değil.
Evet, biz buradan ötekine gidiyoruz şu anda. Çandarlı dondurmacısına gidiyoruz. Adam girişte aşure var mı yazmış. <laughs> Ege nasıl yemek öyle ya? Ne yapıyorsun oğlum? Mandalina dondurma içiyor. Bayağı çeşit var ha. Ne diyorsun Merve?
Saçlarımın haline bak rüzgardan. Ay çok rüzgarlı.
Rüzgar adamı deli eder diyorsun. Acayip rüzgarlı evet.
Saçlarım mahvoldu rüzgardan.
Şu an bir duruldu ama demin var ya acayip böyle bir rüzgar patladı. Şey yapıyor ya.
Dondurmayı yemiyorsun ya, kilo uçuyor filan.
Dondurma rüzgardan uçuyor, erimiyor.
Dondurma uçuyor.
Rüzgardan akıyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Şaşırdım ben de gerçekten.
Evet, ben de şaşırdım. Bu kadar beklemiyordum.
Burası meydanmış. Atatürk var bak.
Hafif bir rüzgar olur diye düşünüyorum.
Yok, hafif bir rüzgar değil ya. Şu an hafifledi aslında ama.
Şu an hafifledi, evet.
Bayağı bir. Bak burada böyle gözleme yeri, çay bahçesi kısmı varmış.
Güzelmiş. Sinop'ta da
Çay bahçesi yeri varmış.
Ne tarafa gidiyoruz?
Galiba solda Çandarlı Kalesi'ni gezelim. Ha, karşımızda şurada. Şöyle Çandarlı Kalesi'ne doğru gidiyoruz.
Ne traktörü ya?
Buradan mı, şuradan mı, oradan mı? Buradan gidelim hadi. Ya demin arkadaşımla karşılaşmamıza kaç puan?
Bak böyle.
Demin arkadaşımla karşılaşmamıza kaç puan ama var ya. Üniversiteden 3-4 dönem üstü mabili.
Hem de Gaziantep'ten yani.
Aynen. Buraya tatile gelmiş. <laughs> O bana seslendi. <laughs> Çok iyi ya. Güzel bir tesadüf oldu ama. Hoş.
Benim hayal ettiğim gerçekte olan takıcı.
Bunun içine girelim.
Niye üzün ki?
İçine girmek yasak.
Küçükleşirim.
Ben böyle hani yazlık yerlerde böyle ardı ardı bir sürü takıcılar olur diye.
İçine girmek. Evet. Çandarlı Kalesi. Kim yapmış? Cenevizler mi? Vay.
İçine girmek yasak, bak kapısı kapalı şu an. Şimdi dondurma falan kalmadı.
Aa yok. Bende var mıydı?
Ben biraz çikolata çok şey yapamıyorum.
Yok. Ha, burası Çandarlı sahilmiş. Aa, sahilde insanların kalitesi bence iyi, güzel ya. Gezen insan çok iyi.
Evet, burası işte o yüzden şaşırdım bu sabah.
Bence o, evet, insan profili bayağı iyi. O yüzden galiba.
Biliyormuş.
Evet, burada denize giriliyormuş. Burada girin falan dedi o ama.
Ne alakası var? Şuraları da ana sokak.
Ana sokaktan geldiğimiz için karşılaştık. Ana, ana, ana.
Geriye doğru da yürüyelim, olur mu?
Tamam, geri doğru duracağız. Bu arada ben buradaki sahili daha çok beğendim. Burası Çandarlı sahilmiş.
Evet.
Orası Çandarlı Halk sahili, burası Çandarlı sahilmiş.
Ve burada story çekseydik az önce keşke.
Ama şey, burada çok dar ama alan bak. Mini çiftlik gibi.
Her şey kumsalı değil mi? Evet.
Aha, kumsalı dar ama güzel. Gittiğimiz yer ta şu karşısı bak, Eyko. Ta oralar. Oralara gittik.
Orası güzel değil ya.
Değil, olay burada, hayat burada ya.
Veli burası mı? Yok değil.
Yok. Çandarlı dondurma.
Çandarlı'da.
Şubesi herhalde. Bal badem diye bir tarz varmış, onu seviyormuş, onu yiyin diyordu.
Benim de zaten öteki dondurmacıyla Balberdemli ile şey arasında kaldım.
Mekan güzelmiş. Millet kendi sandalyelerini atmış şuraya falan. Bayağı canlı ha. Beklentimden çok daha canlı.
Helvacı internette gördü.
Elveceli mi? <laughs>
Gündüz kapalı, akşam açılıyormuş.
Hadi ya.
O da var. Belki onun için de değişiklik olur.
Yani aynen öyle.
Hayır geçmedik ilk defa dedim. Ama Deniz restoranı geçince dedi.
Ha, burası dede açımsı oldu şimdi birazcık.
Evet.
Rüzgar duruldu ya. Bir manyak rüzgar geliyor bir duruyor.
Bir duruyor aynen.
Bir çılgınlar gibi geliyor bir duruyor.
Bak şurada oturmak çok keyifli olur bak.
Baksana mekan da güzel atmışlar.
Gel uyu sen hadi aşkım. Hadi aşkım. Çocuğu önüme attı. Bak çok tatlı burası.
Mekan çok güzel.
Bak şöyle masalara da şeyler koymuşlar.
Merve drink içiyorlar. Birer drink içerdik.
Evet Egehan uyusaydı.
O mekan güzelmiş bayağı, beğendim. Oo, grup canlı müzik falan var Merve, bak bak. Ha, gece de var.
Deniz restoranını geçince dedi. Bu ne ya, kimse yok.
Orada grubun çıkacağı canlı müzik vardı.
Gel abi gel.
Gel abi gel, 30 lira abur cubur var diyor çocuk.
Ha Veli Usta şurası.
Ne burası?
Veli Usta.
Ha.
Burası benim mekan.
<laughs> Evet, burada oturuyorsun, bedavadan müzik dinliyorsun. <laughs> Herkes burada.
Evet. Gel burada da yiyelim.
Yiyelim birer top istiyorsan, sıkıntı yok.
Hadi yiyelim. Aynen.
Bal bademde gerçekten badem var bak. Güzel mi bal badem? Egehan dökme, an ya ya deme. Dondurma yorumun ne Merve?
Yani diyorum ki seninle Veli Usta'da yediğimiz dondurma az önce yediğimiz ne?
Aynen, yanlış yerdeymiş. Soykut bizi uyardı.
Gerçekten çok iyiydi ya, bal badem bayıldım.
Bir de bal badem olayı varmış ya, değişik.
Çok güzeldi. Gerçekten yolunuz düşerse deneyin.
Aa, burada her şey bedava mı? Herkes böyle bedavaymış gibi saldırıyor. Ne alaka?
Olabilir. Egehan'a bak, Egehan'a.
Egehan oynayarak gidiyor.
<laughs> Yol yorgun o kadardı hala.
Böyle mekan açık hava meyhanesi.
Çok iyi ya, evet ya.
Tam Merve'nin tarzı.
Evet açık yani.
<laughs>
Yok aşkım bugün çok dondurma yedim.
Canlı çalıyorlar ha.
Canlı.
Klarnetle. Canlı.
Oha çok güzel ama mekan ya.
Mekan çok tatlı.
Bunu almaz.
Evet.
Sıkmıyor ama püfür püfür.
Kesinlikle. Beğendim burayı ben.
Terası. Kahvaltıya çıkacağız birazdan buraya. Arada böyle bir camlı mekan yapmışlar. Çok güzel. Egehan arabasını almaya gitmek istiyor arabaya. Açıyorum.
Aç.
Bu tereyağı yiyecek misin?
Kahvaltımız böyle.
Yok. Sen ye diye aç.
Ben yiyeceğim. Serpme kahvaltımız değil mi abi?
Hı hı.
Bunları da kendimiz seçtik vallahi oradan sepetten.
Bunu buraya.
Omlet ya da haşlanmış yumurta seçiyoruz.
Baba bunu aç. Ben bunu yiyeceğim.
Bunu da mı yiyeceksin? Egehan bunu yiyecekmiş. Uçuyoruz.
Bunu topladım.
Yarımadanın diğer tarafı burası da. Dün akşam gezdiğimiz yer. Burada öteki tarafa göre daha az rüzgar var gibi ama bence yok. Burada da var hafiften. Değişiyor. Şu an yok. Ara ara geliyor, ara ara gidiyor. Çandarlı'ya bay bay diyoruz Merve. Kapanışımızı yapıyoruz. Çandarlı'nın bu tarafı daha güzel. Daha canlı.
Bakar mısın? Bugün daha kalabalık pazar ya.
Evet. İşte en fazla kalabalık bu kadar oluyormuş ama o kadar da aman aman tıkış tıkış değil bana kalırsa ama kalabalık tabii yani yan yanız.
Ama şey kumsal şey olduğu için yer yok baksana.
Evet. Evet, evet.
Küçük olduğu için.
Evet. Kaleye giriş ücretsiz arkadaşlar. Bir de gündüz çekimi şöyle. Ama bugün pazar olduğu için kapalı. Biz de gezemedik. Az önce kapanış yapıyorduk dedik. Kapanışı o zaman şimdi yapıyor olalım. O zaman buradan sonra otelde görüşmek üzere arkadaşlar. Duca'da. Devamlı kapanış kapanış dedik. Bir türlü kapanış yapamadık. Yarımadanın bu tarafı acayip rüzgarlı şu anda. Bazen o tarafta bazen bu tarafta rüzgar esiyor diyorlar ama bu tarafta galiba genel ağırlıklı diye düşünüyorum. Dalgaya da denize de yansımış bu rüzgar. Öf! Öte taraf böyle değildi. Kıyıda da hafif rüzgar var. O zaman kapanış yapıyorum arkadaşlar sonunda. Duca'da görüşmek üzere.